Savaş'ım, ne yapıyorsun ya? İyi misin? Sağ ol, sağ ol. Hanımın nasıl, tamam mı? Ya sen iyisin bakalım. Tamam, buradasın herhalde. Buyurun.
Lan ben de ağzıma geleni söyledim. Bunu serbest söyle.
Yeşili abi. Kalite bunlar, kalite, kalite. Buyurun. Maşallah. Geldi.
İnşallah hayırlı bir sezon olur balıkçı camiası olarak. Vatandaşlarımız ucuz balık yer. Eti kıyaslarsan, tavuğu kıyaslarsan inşallah bu sene balıklar uygun olur. Vatandaş bol bol balık yer. Bugün zaten daha yeni başladık. Yani dün 1 Eylül itibariyle 1 Eylül saat 12'de balıklar serbest oldu avlanması. Şu an hamsi, istavrit, çupra, levrek, barbun, uskumru, kopes, kefal var şu an tezgahlarımızda. Daha çeşit daha da bollaşacak inşallah. Geçen yılla kıyasladığın zaman, bu yılla kıyasladığın zaman bayağı arada fark var. Fiyatlar gayet uygun yani bu sene. Şöyle söyleyeyim, hamsi geçen sene şoklu hamsi tabir ettiğimiz 30 liraydı. Şu an daha yeni başladı sezon. Biz 50 lira falan düşünüyorduk.
Şu an canlı hamsi 35 lira. İstavrit geçen sene 40 lira, 45 liraydı. Bu sene 25 lira. Efendime söyleyeyim uskumru 40 lira, 50 lirayken sezon itibariyle bu sene 30 lira. Kopez 30 lira. Kefal 30 lira. Barbun 30 lira. Ya bu saydıklarımın hemen hemen yarıdan yarıya. Geçen yılla kıyaslama yapıldığı zaman.
Sezonu bugün göre bismillah dedik, açtık. Sezonumuz inşallah hayırlı uğurlu olur. Geçen seneye rağmen fiyatlarımız çok güzel. Bugün hamsimiz geldi, istavritimiz geldi, çupra levrek geldi, palamut geldi, somon geldi, skumru geldi, azman geldi. Yani bayağı çeşitlerimiz bol yani bugün. Bugün yani sezonun ilk gününden çok harika geçiyor. Fiyatlarımız da uygun geçen sene rağmen. İnşallah fiyatlar daha düzgün olur, daha düşer. Vatandaşlar, müşterilerimizi bekliyoruz almasını.
Evet, yeşilliğin harikası burada, canlısı burada.